Selam, nasılsınız? Burnunuz kap. Selam, nasılsınız? Burnunuz kapıya kısılsınız. Var ya, bu üçüncü geliş. Yine gitti. Bu yüzden yine oynayacağım. Belki bak bir CapCut yüklerim. Bir şey yaparım.
Testing one, two, three.
Arkaya şarkı markı falan koyarım.
Testing.
Diye. Neyse. Bu arada bugün asla ama asla Buzz Lightyear kasmayacağım abi. Ben sözümde dururum. Kuzenlerimin bazıları izliyor diyor. Dedi Buzz Lightyear'ı kasma. Sonra üzülüyorsun var ya. Sonra şimdi kötü olur bak diyorlardı. Sen bana kafa mı tuttun?
No risks.
Bak burada en fazla şey olan benim bir kere.
Hey, hey, easy, fella.
<laughs> Hoppa hopparay. Beni oradan avlayabileceğini sanıyorum. King.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess.
Bir, iki. Aa, üçte kırılıyormuş. Şöyle arada bir oynatayım. Gitmesin bir anda.
Hey, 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 easy, fella.
Of. Son anda. Onu var ya basmayacaktım. Ah! <laughs> Abi böyle bir kovalamaca sürdürecek miyiz yoksa ölecek misin? Öl artık. Öl öl. Ha ha şöyle ya.
Get
Ha şöyle. Bir tek attık en azından. Bu arada arada bir şuraya oynatacağım. Garip bulmayın. Oo, ses çıktı.
Var ya, bu videonun başlığını sırf gece üçte yayınlanacağı için neredeyse gecenin köründe neden video atmak yapacağım. Hatta video atmak. Gecenin köründe video atmak. Üç tane soru işareti. Ben ne? Hmm. Ay. Gagarim geldi gagarim. Şimdi hmm, o zaman ben şeyde kalmaya devam edeyim ya. Tek hesaplaşmada. Var ya, kesin burada şansım yaver gidip şu en çok Dynamike ve Edgar ve Mico'yla ve Tick ve Barley ile Bibi, Mibi falan onlarla oynanan bir tane bir yer vardı.
One, two, three. Testing.
Aha. Gözümden çekil git.
Head.
Nalları diktin kardeş. <laughs> Hepsini de aksesuar basarak öldürüyorum ya. Dur iki dakika şöyle bir yapayım. Kaybolmasın sonra. Video acaba kaç dakikalık olmalı? Hop. Özel gücü doldu Allah.
Hey, hey, hey.
Of.
I'm the chip chip. Geology rock.
Sizi yok etmeme ne dersin? Pardon. Seni. Hop. Hop hoppadanak, hoppadanak, hoppadanak.
Curious.
Şurada bir shade vardı. Evet. Swing, swing, sway.
One, baby.
İşte geliyor. Özel harekat. Piu. Ben sudan geçemiyordum değil mi? Allah belanı versin. Aa, burada kaldım. Hayır, olamaz.
Head.
Dostum oradan çıkacaksın elinde sonunda. Zorlama bence.
One, baby. Time for the wild.
<laughs> Herife var ya öyle bir fake attım ki. Nalları dikeceksin oğlum. Yeter be.
Telling you, I'm always the one sorting out the
Bak ben sana dedim. Nalları dikeceksin. <laughs>
Oh my good fellas.
Ablam geldi. iki dakikaya kapatmam gerekti. Ama yani hızlı oldu. Bir beş saniye falan. Şimdi diyeceksiniz neden beş saniye bir şey var? Aa, ben senin ablanın sesini duymak istiyordum diyecektiniz. Diğer videoda falan duymuştunuz. Şu Miko kasıyorum ama birazcık kasıyorum, parantez içinde yazmıştım.
This is just a side gig.
Dostum burada kalmanı önermiyordum.
The monkey in the
Ben kalmayayım Ece. Al işte. Var ya son anda kaçacaktım çünkü çok güzel bir haritaydı. Böyle Miko Main haritası. Miko Main. Ya bir de kedi sahipli, sahiplendik. Yani yani <laughs> yani yani. Kardeşim bak saniyesinde dalmak ayıp oluyor ama. Ayıp ulan ayıp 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 diye bir şey var.
Loud and steady.
Bulaşana bulaşırsın kardeş. Oğlum hiç düşünmedin mi buraya Miko gelir diye? Çing. Çing. Şöyle, şöyle. Çing. Yedi yüklü bir Miko'yum. Artık bana karşı çıkan naneyi yedi. Nalları dikti. Uf uf uf. He ses saat. <laughs> Teşekkürler. Abi az kala ölüyorum.
Power! The world and everything in it.
<laughs> Chowing, chowing. Yuppi. Bu sefer bilerek yaptım. Dislike.
Time for some wackadoodle.
Seni istiyorum. Seni hele çok istiyorum ama hiper şarj çıkacağını bildiğim için bence sıkıntı yok <laughs> yani. Hep hiper şarj hiper şarj falan çıkıyor. Karakter var ya, çıkması imkansıza yakın. Bak imkansız değil, imkansıza yakın. <laughs> Basit oldu ama bu. Ha, dostum. Ah. Benimle uğraşmayacaktın. Oha abi. Ben nasıl karşı çıkayım? Neyse. Bir de dislike attı var ya. Ses. Aa, yemezler. Bakalım bundan ses gelecek mi? Oo. Oha lan, harbiden ses gelmedi. Aa. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu maçı kazanacağım. Sonra Shelly ile maç kazanı yapacağım abicim. Hello Kitty Mahmut Asu ama. <laughs> İlginç. Oğlum ne ara on dakika oldu be. Var ya ben bu gidişte <laughs> yani otuz dakikaya yirmi dakikaya ulaşırım.
Just a side gig.
Kardeşim ben hiç düşünmedim mi bir adamın Miko alabileceğini? Bak bu kadar basit. Yani bu Miko parkuru yapmak yerine Hmm, dostum.
Go ahead, just keep laughing.
<laughs> İşbirliği. İşbirliği.
Testing one, two, three. Testing.
Tamam şimdi Shelly. Nerede Shelly? Shelly. Ha, Enderli'ye göre sıralamıştım değil mi? Uyumaz ama kardeşim bu bize. Ne uyar? Oğlum hepsi bitmiş lan, sadece <laughs> altın kalmış. Aga ben saf gümüşü alırım. Saf gümüşü alırım ben. Saf gümüşü alırım. Ben böyle gümüş şeyleri çok istiyordum. Bir ara mar- markete geldi. Çok eskiden de o zamanlar. Ben de Shelly çıktı diye gittim Shelly aldım. Mal gibi. Oo. Nani? Nasıl aldı lan? Aa, oha oha oha. Ezik mi? Ezik mi? Ah be ah be. Gerçi orası şelilik bir yer değildi yani. Güzel bahane uydurmak da lazım. Sesimi duyuyorsunuz mu acaba? Duymuyorsanız yani nane yedim. Videoyu bir daha çekeceğim. Oha ya abi, sadece bir tane Barley ya. Keşke yanından gitseydim. Shelly ile kazanmak çok zor. Ay, keşke şu Roblox açılsa da. Şimdi diyeceksiniz Roblox bebekli. Hayır, sadece oyunlarını özledim. Yani oyunun içinde bir sürü zibilyon oyun tane oyun var. Yani ne diyeyim kardeş? Ben hamsi seviyorum. Yani diyebileceğim tek şey bu. Ha, bir de Shelly ile oynamak çok zor. İkinci diyebileceğim şey bu.
Şey e, arkadaşlar iki dakika gözünüzü kapayabilir misiniz? Teşekkürler. Açabilirsiniz. Ee, düşman yok et görevime. Çok klasik. on beş düşman. Haritaya bakayım, ona göre oynayacağım. Bak gözümü kapatacağım. Sonra şey yapacağım. Tıklayacağım. Ne geldi? <laughs> Ben ne var ya, gittim en kötüsünü seçtim ya. Neyse. Bu arada gözümü kapattığını görmediniz yani. Kapatmamış da olabilirim ama ben kötü bir boğa oyuncusuyum. Bunu size kanıtlayabilirim. Bak, bak. Gerçi yani en çok hasarı ben verdim ama yani kötü bir boğa oyuncusuyum. Neden bu kostümüm var? Yani bence seviyorsun derseniz ko- tamam kostüm güzel duruyor ama bir kere yani bu melekler ve şeytanlar şeyinde geldi. O Penny'yi öldürmek benim hakkımdı ulan. <laughs> Acaba kaç kişi öldüremedim? Yani öldüremedim. Hiç öldüremedim. Aha, ilk öldü. İki öldü. Benim bombam. Sevdin mi? Benim bombam. Sevdin mi? Allah bilir kaç kişi öldürdüm. Ki yani bence üç kişi falandır. O benim gibi ki. Abi iki tane geldi. O ikisini de ben öldüremedim. Ona var ya şaşırıyorum, şaşır. Mak. My name is şaşırmak. Burada harbiden bu yirmi dakikaya gelecek tam. Annem geldi. Bu arada böyle iki tane görev varmış. Birincisi beş maç kazan, ikincisi yani yapmam. Yani aslında bir görev varmış bu ola ama yani iyi oldu aslında.
İlk. Bak beş kişi öldürmüşüm. altı oldu.
I'm strong as the mountains.
yedi. sekiz.
My mind is
dokuz.
We must fight for peace. Fly like an eagle.
on.
We must fight peace.
on. beş kişi lazım sadece.
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
Ondan dışarı çıkamadım. on bak, on. Tam on. Bir de bu maçı kaybettim. Nalları diktim. Bu maçı kazanmam. Sonra üç maç daha kazanmam lazım. Sonra bin altın. Sonra bir de Griff'le de görevim vardı. Hasar görevi. Hep hasar ve iyileşme geliyor ya. Hile bana ne bana ne hile. Ya bu beri de neymiş berbar baro. Barberi baro. Ölmedin mi sen daha uşağım? Ondaydım. on bir etmek istiyorum ama nafile. Ol artık on bir, on bir, on bir, on bir oldu Allah'a şükür. <clears throat> on iki, on üç.
Day and night cannot dwell together.
Ah. Tuzaklarla ölür sandım.
Day and night cannot dwell together.
on üç.
There is no end, only new beginnings.
Ah, on dört olacaktı ya.
We must fight for peace.
on dört. on beş tamam. Artık killer umurumda değil.